Bir taraftan istersen artık Amerikan piyasalarına bir girelim. Orada da işte volatilitelere bir bakalım.
Evet.
Bir yandan da tabii hemen bir hatırlatmakta fayda var. 3 aylıklar bilançolarda gelmeye başladı, finansallarda gelmeye başladı ve onlarla birlikte de bugün özellikle dün daha olumlu bir tablo vardı ama bugün biraz daha kayıplı bir tablo söz konusu.
Evet.
Her üç grupta birden hem Nasdaq hem Dow Jones hem de S&P 500'de. Hatta işte hemen şöyle bir iki tane örnek, işte United Airlines'ın bilançosu açıklandı. Abbott Laboratories'in, GB Hunt, ASML ve Morgan Stanley, Tesla gibi pek çok tabii veri gelmeye devam ediyor.
ASML, evet. Aynen.
Şimdi hepsine baktığımız zaman tabii 18'de anlatırken ben bayağı bir kayıp vardı bu arada. Dow Jones'ta da %0.36'lar civarında bir kayıpla beraber ilerliyordu. Birazcık tabii yatay ama olumlu seyre dönmüş durumda. Nasdaq'taki kayıp benzer vaziyette devam ediyor. Bundan işte 4 saat öncesiyle kıyasladığımızda.
Evet.
Şimdi hemen bir tabloyu şöyle bir değerlendirelim.
Aynen. Nasdaq'taki kaybın böyle olması mantıklı. Biraz sonra bahsedeceğim. Şu anda piyasalara biraz tepki alımı geliyor. Ama hala şu önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde de yine bilançolar tabii göz bebeği olacak. Bilançolar yönlendirir diye düşünüyorum. Ama bu aslında bu akşam bahsetmek istediğim dinamikler biraz daha başka. Şöyle ki, hatırlıyor musun? Senle daha önceki yayınlarımızda bir grafik paylaşmıştık. Böyle sıfırın üzerine gittiği zaman yeşil, altına gittiği zaman kırmızı yazdırıyordu. Aynı grafiği paylaşmayalım diye şimdi onu şey yapmadım ama o grafikte şöyle bir uyarı vardı bizim için. Bu satım opsiyonu ile alım opsiyonlarının işte açık pozisyon sayısının oranını gösteren bir şeydi. Yukarı doğru gittiğinde bu grafik aslında endeks üzerinde baskının oluşabileceğini değerlendiriyordu ve biz bunu yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 hafta önce konuştuğumuzda şöyle bir şey vardı. Sıfırın üzerinde yeni üzerine geçmişti. Artı bölgede ilerliyordu ve demiştik ki ilerleyen zamanlarda endeksler üzerinde bir baskı oluşması çok büyük ihtimal demiştim. Şimdi gerçekten de buyur.
Tam da <clears throat> özür dilerim, bayramdan önceki haftaydı.
Değil mi? Doğru. Aynen 2 hafta oluyor. Evet, o zamandan bu yana gelişen fiyatlama işte oradan biraz daha yukarı gitti endeksler. Şöyle böyle derken sonra yavaş yavaş süzüldü. Bugün biraz daha derinleşen bir satış hareketi var. Bu aslında malumun ilanı oldu biraz daha. Çünkü şöyle bir durum vardı. O zaman da bahsetmiştik. Yine bir hafızayı tazeleyeyim diye söylüyorum. Yine bu yabancı raporlardan okuduğum kadarıyla Para çıkışlarının aslında yoğunlaştığı ana hisse gruplarına baktığımızda bunun en başında şeylerin geldiğini görüyoruz. İşte geçen senenin bu sürükleyen işte bu Magnificent Seven dedikleri muhteşem yedilinin de içinde bulunduğu teknoloji, yapay zeka vesaire hisselerinin bulunduğu gruptan en fazla para çıkışı olduğunu görüyoruz aslında. Tamam mı? Hal böyle olduğu zaman şunu düşünmek lazım. Yatırımcılar yavaş yavaş buradaki paralarını realize, karlarını realize ediyorlarsa aslında burada bir satış hareketi oradan başlayabilir. Ve bu da teknoloji tarafında özellikle hani demin dedin ya Nasdaq'taki satış biraz daha devam ediyor gibi hala ama Dow Jones toplamış. İşte bunu bir süre daha böyle bir resme şahit olabiliriz. Çünkü işte geçen senenin falan böyle rekor kıran hisselerinin yukarı doğru gittiğini ve onların da artık yavaş yavaş doygunluğa ulaştığını görüyoruz. Yatırımcılar biraz biraz oradan kar alıyorlar. Zaten şimdi buradaki grafik de bize aslında onu söylüyor. Şimdi üst tarafta S&P 500 endeksini takip eden SPY ETF'ini görüyoruz. Fiyat grafiğini görüyoruz. Alt tarafta da SPY ETF'i üzerindeki alım opsiyonlarının volatilitesiyle satım opsiyonlarının volatilitesinin farkını görüyoruz. Bu fark bize şunu gösteriyor. Hangisinin volatilitesi daha fazla artmaya başlarsa aslında piyasanın eğilimi o tarafa doğru kayıyor demektir. Ve şu anda gördüğümüz gibi kesikli çizgilerle gösterdiğim bölgede satım opsiyonlarının volatilitesi artıyor. Yani ne demek? Piyasa aslında daha çok satım tarafına, satım opsiyonları tarafından oynuyor bu oyunu. Niye? İşte demin bahsettiğimiz sebeplerden dolayı artık yavaş yavaş endeksin düşmesi gerektiğini düşünüyor. Buna sebeplerden bir tanesini de şöyle söylemem lazım. Özellikle yüksek faiz ortamında biz 2023'te de bunu çok konuşmuştuk bu ara. Belki hatırlarsın. Ne demiştik? Hep yüksek faiz ortamı durasyonu yüksek olan hisse gruplarına iyi gelmez. Durasyonu yüksek demek şu. İçeriye yatırım yapıyoruz ya, para koyuyoruz ya. O paranın bize geri ödeme süresi, yani temettüden tut da bu hissenin, şirketin büyümesine kadar olan sürecin hepsini içine alan bir durumdan bahsediyorum. Bu durumun daha uzun vadeye yayılması yüksek faiz ortamında paranın maliyeti açısından dezavantaj. O yüzden ben ne diyorum? Ya oraya koyacağım bu büyüme hissesi daha büyüyemiyor, para bulamıyor. Oraya koyacağıma çeker öbür tarafa koyarım dediğim için bu hisseleri satarlar demiştik. Bak şimdi faiz yükseldi. Gelebileceği en yüksek seviyelere geldi aslında. Ve bununla birlikte bu bahsi geçen hisseleri satıyorlar. Nasdaq hisselerini satıyorlar. Aynı zamanda bunu işte de şurada görüldüğü üzere opsiyonlarda da görüyoruz. Piyasa topyekün, bunu şey olarak topyekün deyince tabii panik algısı oluşmasın. Piyasa burada Topyekün bir pozisyon düzenleme yapıyor. Topyekün satış demeyelim buna. Topyekün pozisyon düzenlemesi yapıyor. Çok basit bir şekilde karlarını realize ediyor. İşte yeniden aşağıdan almak için belki nakit hareketi yapıyor falan filan. Bunu öyle değerlendirmek lazım. Bir sonraki grafikte de şey var. Eğer Naime Hanımlar yapabilirlerse demin bahsettiğim olayı aslında destekleyen bir durum var Bora. Şimdi buradaki çizgilerden bahsedeyim. En çok dikkat çeken tabii ki şu yapay zeka olan mavi çizgi. Biliyorsun işte bu geçen senenin bomba hisseleri hep bu yapay zekaydı falan filan. Onlar en çok kazandıranlar. İşte son bir senelik süreçte mesela yapay zeka %187 kazandırmış dolar bazında. Yüksek momentum hisseleri %124 kazandı, 123 kazandırmış. Bir de buna başka bir data seti daha ekledim. Her yerde bulunmuyor bu. Hedge fonların taşıdığı hisseler. Hedge fonların taşıdığı hisseler niçin önemli? Çünkü bu adamlar çok ilginç teknolojiler kullanarak, işte yapay zekalar, çeşitli yazılımlar kullanarak hisse seçiyorlar. Yani bizim gibi bilançosuna bakarak ya da işte opsiyon şeyine bakarak, dağılımına bakarak falan değil. Adam hepsini birden faktörize edip ona göre seçiyor. Dolayısıyla iyi bir seçim ve muhtemelen de performans peşinde koştukları için kısa zamanda kar edecek hisseler, hızlı gidecek hisseleri seçiyorlar. O yüzden bu hedge fonların taşıdığı hisseler adı altında grupladığım hisselerin davranışı önemli. Eğer onlar yukarı doğru gitmeye başladıysa tamam borsa iyi alalım abi dersin. <laughs> Eğer onlar aşağı döndüyse ya biz bir geri çekilelim denebilir. Şimdi bak son durumda tabii bu arada bir de S&P 500'ümüz var. O da işte %121 demiş bir senede. Şimdi şeye bakıyorum. Son dönemdeki hareketlere bakıyorum. Son dönemde şu yuvarlak içine aldığım hareketlerde bak S&P 500 %2,5 düşerken yüksek momentum hisseleri %5,34 düşmüş. Onun endeksin iki katından fazla. Yapay zeka hisseleri yine iki katına yakın, endeksin iki katına yakın ve hedge fon hisseleri de %3,69 düşmüş, yine endeksten yukarıda. Bu bize aslında neyi gösteriyor biliyor musun? Hani demin dedik ya bu işte Nvidia'lar bilmem neler, Magnificent Seven'lar falan, millet piyasa doydu onlara, biraz onları realize ederler demiştim ya. Tam olarak da onu gösteriyor aslında. O giden hisselerde şimdi düşüş biraz daha fazla oluyor. Ama bu kötü bir şey değil. Ya bu sağlıklı bir şey. Sonuçta yukarı çık çok gitti. Kar alıyorlar. Ondan sonra da aşağıdan yeniden alacaklar. Bunu takip etmek için işte yine bir opsiyon değişimini izleyeceğiz. Bir de burada paylaştığım şu özellikle hedge fonların taşıdığı hisse gruplarında eğer tekrar yukarı dönüş olursa bulduğumuz her şeyi almak lazım gibi gözüküyor.
Bir de ilginç hareketler de yaşandı zaten. Mesela işte hani bir örnek olarak Tesla'yı düşündüğümüzde bu kış aslında Tesla'ya pek iyi gelmedi. Yani Texas ki yani şöyle bir bakış vardır, işte sıcak, kavuran bir sıcak. Hayır, kışlar gayet sert de geçiyor. O fırtınalar ve o fırtınalar dolayısıyla da iki önceki sene petrol hatları, petrol bir yandan arama ve çıkarma faaliyetleri bile aksadı. Her şey sekteye uğradı.
Tabii.
Yani kar fırtınaları dolayısıyla Teksas'ta bile hayat duruyor. Aynı şey bu sefer Tesla'nın başına geldi. Yani araç donmaları, işte aküler, kapıların açılmaması ve daha pek çok şey, pek çok tazminat ödemek zorunda kaldılar. Yani akıl almaz bir durumdu.
Tabii, tabii.
Her hafta hem geri çağırdılar, hem tazminatlar, hem onların tamir bedelleri derken böyle bayağı bir gerçekten de kötü bir kış geçti Tesla adına.
Araçlarını geri çağırmak durumunda kaldı. Tabii. Aynen, aynen.
Bir taraftan da şöyle bir durum var. Çin etkisi akıl almaz bir vaziyette yani ilerlemeye devam ediyor. O ilerlemeyle beraber de en büyük rakibi olan BYD şimdi bir adım öne geçti.
Evet.
Şimdi Çin'den bir Xiaomi'nin atağı var. 77 saniyede bir otomobil üretiyor adamlar.
Acayip bir şey.
<laughs> Akıl almaz bir durum yani. 77 saniyede bir elektrikli araç çat diye banttan çıkıp satışa hazır hale geliyor.
Evet. Satışa hazır. Tabii.
Yani ve işte böylesi bir ortamda da Tesla şunu diyor. Evet, biz de daha ucuz bir araç yapacağız. Yani Elon Musk mutlaka bir cinlik peşindedir. Mutlaka bir şey bulur, bir yol bulur ama ilginç, karşısında bu sefer daha çoklu bir elementler bütünü var. Yani onların karışımına işte nasıl yanıt verecek o kısım birazcık dertli olacak gibi gözüküyor.
Evet. Valla şu açıdan işi zor. Çin dışındaki bütün elektrikli araç üreticilerinin elektrikli araçların üretiminde ve daha birçok yeni teknolojide diyebilirim. Bu hidrojenli araçlar dahil olmak üzere. Nadir metal dedikleri, işte rare earth metals diyorlar. Nadir metaller yeni teknolojilerde çok fazla, eskiye göre çok fazla kullanılan materyaller oldu. Ve bil bakalım dünyada bilinen nadir metal rezervleri hangi ülkede? Çoğunluğu Çin'de.
Çin'de.
Şimdi onun transportu var, onun gümrük işlemi var, alımı satımı var. Adam der ki kardeşim bu bana lazım, kota koydum der. Hem doğal hakkı. Hani biz de aynı şeyi yaparız bizde de olsa. Yani tahıl üretiminde dünyaya tahıl satıyorsak eğer ve o sırada iç talebe yetmiyorsa ne yaparsınız? Yapacağınız ilk iş dışarıya kota koymaktır. Şu kadar satabilirsin diyeceksin içeriye vermek için. O da aynı şeyi yapabilir. Dolayısıyla uzun vadede baktığımızda aslında bu tür yeni teknolojilerde Çin'in gerçekten ham madde açısından çok ciddi bir şeyi var, avantajı var. Tesla'nın da tabii bu tamamen karşı tarafta bir dezavantajı.
Tabii bu onar yıllık vadelerle baktığımız zaman, o gelişim süreçlerini değerlendirdiğimiz zaman, evet önümüzdeki 10 yılın özellikle de damgasını vurarak yoluna devam edecek teknolojisi elektrikli araçlar gibi ama sanki bir geçiş teknolojisi olacak ve hidrojen teknolojisi baskın geldikten sonra bu elektrikli araçlardan da bir dönüş olacak ve farklı bir noktaya doğru ilerleyecek gibi gözüküyor artık dünya ve o noktada da yani petrol devleri bile hidrojen <laughs> araştırmalarına bu derece yatırımlar da yapmaya başladıysa bu işin içinde bir iş var <laughs> diye böyle düşünmekte de fayda var.
Öyle de diyorlar. Tabii, tabii.
Şimdi bu grafikle tamam diyorsak eğer bir sonrakine geçelim, hemen Naime'den rica edelim.
Evet.
Diğer grafiğimizi de ekrana getirelim.
Evet.
4 haftalık düşük fiyatlar.
Şimdi aynen. Burada şunu göstermek istedim aslında. Şimdi üst tarafta Nasdaq, alt tarafta S&P 500 olmak üzere çizgiler şunu gösteriyor. Son 4 haftanın en düşük fiyatına gelen hisselerin işte Nasdaq 100 endeksi 100 tane hisse, o 100 tane hissenin kaçı en düşük seviyesine gelmiş. Ve bu arada bugünkü seans açılmadan önce yapılmış bir grafik. %50 civarına bak, orada yeşilde mesela şeyde Nasdaq'ta %50. Şu an itibariyle baksak o çok daha fazla olmuştur. Son 4 haftanın düşüğüne gelmiş hisse sayısı yüzdesi. S&P 500 dediğimiz yerde var 500 tane hisse. Ona baktığımızda ise yaklaşık %55-56 civarında falan gibi gözüküyor. O da şimdi artmıştır. Bu da şunu gösteriyor. Satış eğiliminin, satış iştahının baskının gücünü gösteriyor. Piyasadaki hisselerin artık daha fazlası, yarıdan fazlası son 4 haftadaki fiyatının en düşük seviyesine gelmiş vaziyette. Yani düşerek ilerliyor. Şimdi bu şeyi teyit ediyor. Düşme isteğini teyit eden bir durum. Ama aynı zamanda kontraryen bir bakışla, yani ne deniyor ona? Zıt bakış açısıyla bu şu anlamada geliyor. Ha güzel. %50'den fazlası yeni düşük yapıyor son 4 haftaya göre. O zaman hani ortama da bakıyorum konjonktüre. Aslında çok da konjonktürü bozacak krizsel bir gelişme yok. Bu sadece aşırı hızlı yükselen ve hak etmediği yere kadar yükselen faizin, işte demin bahsettim ya neden etkilediğini, onun gibi bir durumdan dolayı hisselere gelen satış. Yakında faiz normalleşip işte 3.70'lerden 3.40'lara indiğinde burası çok iyi bir düşsün aşağı, çok iyi bir alım fırsatı haline gelecek. Çünkü hala burası yukarı doğru gider gibi gözüküyor. Konjonktürel bozulma şu an için ben görmüyorum. Dolayısıyla bu kontraryen bakış açısıyla da şunu gösteriyor bize. Az daha sabredelim. Biraz daha hisse negatif şeyde olan, diplerde olan hisse sayısı artsın. Ondan sonra alım yapalım. Nitekim Bakın bu grafik son yine bir seneden bir sene bir artı bir çeyreklik dönemi alıyor. Baktığımızda genelde son 4 haftada en düşük, işte 4 haftada düşük yapan hisselerin yüzdesi sadece geçen sene işte yazın ve sonbahar zamanlarında yükselmiş ve o da şimdi yükseldiği yerlere kadar yükselmiş. Yani daha da fazla acayip bir düşüş olmamış. Çok fazla sayıda hisse düşmemiş. Sonra piyasa toplamış. Dolayısıyla belki de şu anda hani bu haftayı böyle kapatırsa belki de gelecek hafta iyi başlayacak bir piyasadayız. Ama en son bu şeyler hisse bahsiyle ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada bir tane listem var. O listeden söyleyeceğim. Benim çalışmam değil, başka bir yabancı rapordan aldım ama şimdi şöyle bir kavram var bu arada. Bunu çok konuşuruz, duymuşsundur mutlaka, bilirsin. Kalabalık trade denir. Yani herkesin o yöne doğru abandığı pozisyon. İşte mesela altın almak bunlardan bir tanesiydi. Veya ne bileyim petrol almak falan bunlardan bir tanesiydi. Ama herkesin bir yöne doğru gittiği yerde artık mal o tarafa doğru çok gitmez. Herkes o parayı kazanamaz. Dolayısıyla bu da bir ters indikatör gibi çalışır. Şimdi o yüzden mesela bize şeyler var burada. Kalabalık trade'ler var. Bunlardan bazılarını söyleyeceğim, bildiğimiz hisseler. Mesela Netflix'te crowded long diyor. Çok ilginç. Baktım grafiğine, öyle göstermiyor ama para girişine falan bakıyorlar anladığım kadarıyla rapordan. Mesela Netflix aşırı kalabalık bir long trade. Ben şu anda buna bakarak o zaman Netflix almamam gerekiyor. Aynı şekilde General Electric. Bu acayip kalabalık bir trade görünüyor. Tesla, tabii ki herkes Tesla'yı açığa sattığı için, shortladığı için şu anda crowded short gözüküyor. Yani aslında tam da ufak ufak sanki Tesla'yı trade amaçlı alma zamanı gibi gözüküyor. Bakayım bir de buradan şeyi söyleyebilirim. Meta, işte Meta hissesinde de crowded long diyor ki burası onu destekliyor. Yani bu hisseler en çok düşecek olanlar demiştik ya zaten. Bunlar da işte Netflix'ti, Meta'ydı falan, bunlar düşüyor zaten.
Evet, şimdi diğer grafiği de rica edelim. Nasdaq'la alakalı olan grafiği de alalım. İşte hemen bir yorumlama kısmına girelim.
Evet, bu grafik de benim grafiğim değil. Bunu da başka bir yerden yine aldım. Ama çok güzel bir grafik. Şunu gösteriyor. Tabii işte orada belli bir görünen bir fiyat grafiği var. Kırmızılar da Hindenburg Omen dedikleri bir olay var Bora. Şu anlama geliyor. Belirli sayıda hisseler, yani her gün buna bakıyorlar. İşte kaç tane hisse yeni yüksek yaptı, kaç tane hisse yeni düşük yaptı.
Ve bunların belli bir eşik değeri var. İkisinin de aynı anda başarması gereken, yani belirli sayıda hissenin yeni yüksek yaparken belirli sayıda hissenin yeni düşük yapmış olması gereken kriter değerler var. O kriter değerler ve başka bir iki tanesi daha işte yine ortalamalarla da ilgili. Bu kriterler gerçekleştiğinde o Hindenburg Omen dedikleri satış başlatıcı bir durum geliştiğini söylüyorlar. Teorisi bu. Şimdi bu o teoriye göre baktığımızda şu kırmızılar Hindenburg Omen olaylarının gerçekleştiği zamanları gösteriyor bize. Ve gerçekten de baktığımızda kırmızı çizgilerin, kırmızı grafiğin yukarı doğru yer yaptığı yerlerde genelde Nasdaq endeksi ya düşmüş ya da yatay çalışmış. Değil mi? Hepsinde hani öyle bir durumlar var. Bir tek işte 2015-2016 döneminde düşmemiş diyebilirim aslında. Orada yatay çalışmış. Şimdi gelinen noktada bu indikatör acayip yüksek bir okumaya gelmiş ve endeks de biraz düşüyor. Aslında yine birbiriyle denk gelen bir durum. Tabii bize şeyi söylemiyor bu. Nereye kadar düşeceğini söylemiyor. Ama içinde bulunduğumuz dönemde bir satışın gelme ihtimalinin çok fazla arttığını ve muhtemelen de hani bu daha çok derin bir satış değil, biraz daha satış devam edecek diye düşünüyorum ben. Baktığım zaman da işte 17.500'lerde muhtemelen 17.000'lere kadar rahatlıkla gelir diye değerlendiriyorum.